Selam. Bugün sizlerle Valorant yanıt vermeme, Vanguard yanıt vermeme sorununu çözeceğiz. Şimdi öncelikle ilk sorunumuz virüs korumasından kaynaklanıyor olabilir. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan virüs korumasına tıklıyorsunuz. Açılan yerden buraya ayarları şöyle tekrar göstereyim. Ayarları yönete tıklıyorsunuz. Buradaki tüm her şeyi kapatın. Evet deyin. Tekrar açmayı deneyin. Eğer olmadıysa bilgisayarınızı bir kere restartlamanız yeterli. Bir kere restartlayın. Valorant'a tekrar girin. Veya buradan ayarlara geliyorsunuz. Windows Update. Buradan iki tane update varmış mesela. Bu benim telefonum için olan bir update. O yüzden bunu boş verin. <clears throat> Buradan sizin update'leri, güncellemeleri denetli olması lazım. Bunu denetleyin arkadaşlar. Sorununuz çözülmediği takdirde geliyorsunuz abi, yeniden başlattıktan sonra buradan ayarlar yazıyorsunuz. Uygulamalar. Buradan aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Riot Vanguard. Bunu kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra birkaç işlem yapacak, kaldıracak. Sonra tekrar Valorant açıyorsunuz. Küçük bir yükleme yapıyor. Hatanız hala düzelmiyorsa direkt Valorant'ı kaldır diyorsunuz ve tekrar indiriyorsunuz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Bay bay.